Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e bir bakalım ne oldu, ne bitti. Dün elli sekiz bin lira geçtik, düştük falan. A, e, video çekemiyorsam merak etmeyin, o sıra muhakkak tweet atıyorumdur arkadaşlar. O yüzden takipte kalabilirsiniz Twitter'dan. Şimdi bakın e, olayı baştan bir anlatalım. Bakın biz bu sürece nasıl geldik? Biz bu süreci neden yaşıyoruz abi? Şimdi bu Bitcoin, şöyle günlüğü açayım. Bitcoin ilk yetmiş iki, yetmiş üç bandını denerken yaptığımız video. Bakın Mart, daha sonra işte gene buralarda Nisan aylarının başında özellikle şuralarda sürekli kurduğum cümle B T C buradan yüzde otuz düşebilir arkadaşlar. B T C buradan yüzde otuz düşebilir. Ortalama elli bin elli iki bin bandına tekabül ediyor. Bak. Ve ben bu riski alıyorum. Bu riski almayanlar ona göre davransın. Bu videoları izleyenler bu cümleleri hatırlıyordur. Sonra düştük, kalktık, ettik falan filan. En son geldiğimiz süreçte de şuradaki kırmızı kutudan bahsettik. Bakın kırmızı kutu çok önemli. Kırmızı kutu çok önemli. Kırdık, üst direnç oldu. altmış dört bin beş yüze geldik. Arkadaşlar bakın altmış dört bin beş yüzü kıramıyoruz bir önceki video. Ee, buranın altında kaldığımız sürece elli dokuz altmış bin bandı masada duruyor. Şimdi arkadaşlar bizim yeni bir yükselen trend başlatabilmemiz için altmış sekiz üzerinde günlük kapanışa ihtiyacımız var. Bakın çok net. Ee, öncelikle şurada bir düşen trendimiz var. Bu bugün nereye tekabül ediyor? altmış dört. Siz bunu altmış dört beş yüz deyin, garanti olsun. altmış dörde tekabül ediyor. Hatta tam aynen altmış dört beş yüzde bugün tekabül ediyor ya. Ee, yarın işte biraz daha iyi falan veriyor ama yani e, bence piyasa şu aşama bak altmış sekiz ila elli dokuz aşaması, yani burada dokuz on bin dolarlık hareket alanı yatay alan. Burada tepki yükselişi, tepki düşüşleri yaşayacağımız alan burası. Tamam mı? elli dokuz altındaki kapatmada elli beş bin, onun altında elli iki bin, elli bin masada duruyor. Tehlike geçti mi? Bu piyasada tehlike hiçbir zaman geçmez. Önce bunu bir bil yani. Önce bunu bir öğren. Bu piyasadaysan tehlike hiçbir zaman geçmez. Her zaman tehlike masada. Ona göre hareket etmen lazım. Korkuyor muyum? Hayır, korkmuyorum. Şimdi günlüğe bir gelelim. Günlükte size bir şey göstereceğim. Günlükte şimdi R S I yirmi altıya yirmi altıda kapanış yaptı. Bir gelelim. yirmi altıda kapanış yaptı. yirmi dört Haziran. Daha önce yirmi altının indiği seviyeler yirmi Ağustos. Geçen yıl Ağustos ayları, Ağustos, Eylül ayları. Hatta o sıra hatırlıyorsunuz bolca canlı yayın yapıyordum. Altcoin söylüyordum. Hani gene burada yirminin altına inmiş şurada. Neresi burası? Şöyle bir bakalım.
on Mart iki bin yirmi üç can çekiştiğimiz dönem. Burada gene yirmi altının altına inmiş. Neresi burası? Ee, dokuz Kasım iki bin yirmi iki vesaire. Şöyle baktığımızda gene on altı Haziran yirmi iki. Şimdi mesela iki bin yirmi üç yılında bu sadece e, kaç kez olmuş? Şöyle bir bakalım. İki kez olmuş arkadaşlar. R S I bu seviyelere iki bin yirmi üç yılında sadece iki kez gelmiş bak. iki bin yirmi ikiye geliyoruz. iki bin yirmi ikide çok gelmiştir. Çünkü o sıra can çekiyorduk. Yani şuraları full alabilirsin aslında. Şuraları üç dört kez alabilirsin. Çünkü bir ayda birkaç defa geldi oralara. Sonra iki bin yirmi ikide ise arkadaşlar üç kez gelmiş. Tamam. Buradan bir ilerleyelim. Ne olmuş ne bitmiş. Fiyata gelelim. Bitcoin'e gelelim. iki bin yirmi iki. Ayıya girdiğimiz dönem. R S I. Ee, yirmi altının altına gelmiş. Oradan bir tepki vermiş. İşte, e, otuz üçten kırk beşe kadar gitmiş. Tamam. Akça'da. bir. iki bin yirmi iki on Mayıs. Ee, Bitcoin yirmi beş bin lira düşmüş. Oradan otuz üç bin lira falan yükseldi. otuz iki bin lira. Akça'da. iki. iki bin yirmi iki on yedi Haziran. Bitcoin on yedi bin on sekiz bin lira düştü. Oradan yirmi beş bin lira yükseldi. üç. At cebe. Şurası biraz sıkıntılı. Çünkü burada bayağı yatay süreç devam etti. iki bin yirmi iki Kasım ilk olarak Bitcoin geliyor. on beş binde bir dip yapıyor. Ondan sonra on beş bin on yedi bin arası bayağı bir geziyor arkadaşlar. Bayağı bir geziyor yani böyle üç dört ay geziyor orada. Ondan sonra şöyle bakıyoruz yirmi kaça gitmiş? yirmi beş bine. on beş binden yirmi beş bine. Bunu attın. E, kaç etti lan? dört. E, iki bin yirmi üç Mart ayı arkadaşlar. Bitcoin on dokuz bine düşüyor. Daha sonra Bitcoin oradan nereye gidiyor? otuz bir bine gidiyor. Etti beş. iki bin yirmi üç Ağustos ayı. Bitcoin yirmi beş bine düşüyor. Gene bak üç dört ay takılıyor burada. üç dört ay takılıyor işte Ağustos'ta düşüyor. Nerede tekrar gidiyor? Ekim'de. Ee, ama nereye kadar gidiyor bak. Nereye? iki bin yirmi üç en son bak Ağustos ayında yaşadık biz bunu. Biz bunu en son Ağustos Eylül ayında yaşadık. R S I'nin bu kadar dip seviyelere gelmesini. Şimdi ne oldu oradan? Oradan topladı Bitcoin yetmiş üçlere gitti. Yani ben demek istediğim şu. Burada bir tepki gelir bence. Bence burada bir tepki gelir. Ama dediğim gibi bu tepki altmış yedi altmış sekizde ilk etapta altmış dört bin beş yüz gibi duruyor. altmış dört bin beş yüz üzerindeki kapanışlarda altmış yedi üzerine altmış yedi altmış sekiz bandı duruyor. Kırmızı kutucuk. Ee, yani üstte bir kırmızı kutu, altta bir kırmızı kutu, arada biz eziliyoruz yani arkadaşlar. Şimdi daha farklı bir cümle kurmak istiyorum ama. Şimdi onun dışında e, korku ve açgözlülük endeksi otuza geldi. En son ne zaman bu seviyeye gelmiş? Arkadaşlar en son September'da, September'da gelmiş. September e, da otuz seviyelerine gene tam gelmiş böyle. E, hatta bakayım kaç September? Şuradan şöyle. Ya bunu da denk getirmesi çok zor oluyor ya. Abi bunu daha güzel bir şekilde yapsanıza ya. Neyse ben videodan önce baktım gene September'a denk geliyor. otuz yani e, Eylül mü oluyor, oluyordu September? Evet Eylül oluyor galiba değil mi?
Yani şimdi tekrar otuzdayız. iki bin yirmi üç Eylül, iki bin yirmi dört Haziran ortalama sekiz dokuz ay sonra. Ee, R S I ortalama gene sekiz dokuz ay sonra ilk defa e, Ağustos, e, Eylül'den sonra, geçen yılki Ağustos'tan Eylül'den sonra günlük R S I ilk defa elliye geldi. Ya buralardan tepki vermesi bence muhtemel. Özellikle elli dokuz altmış üzerinde kaldığı sürece ilk etap altmış dört bin beş yüz, daha sonra altmış sekiz üzeri, altmış sekiz üzeri tekrar bir yükselen trend başlatır. elli dokuz altında elli beş elli iki bandı var. Bunun dışında bir önemli husus daha, bir önemli husus daha var. Günlükte E M A Ribbon arkadaşlar. Günlükte E M A Ribbon. Bak şu dead cross'u verdiğinden beri, yani şura, yani altmış altı binden beri hep aynı şeyi konuşuyoruz. altmış yedi bin altında kapattık. Kırmızı kutunun altındayız. Dikkatli olalım. elli dokuz altmış masada. Hocam sen bunları diyorsun da nakite mi geçtin? Yok vallahi ben nakite geçmedim. Ee, zaten son yedi sekiz aydır sürekli söylediğim yüzde yirmi yüzde otuz kenarda nakitiniz olsun. O nakit var bende zaten. Hiç dokunmadığım bir nakit o. Ama onun dışında yüzde yetmiş boğazıma kadar maldayım. Ee, ben bunu yüzde otuz zararı yetmiş iki binde yetmiş üç binde yüzde otuz zararı göze alırken de bu şekildeydim. Şu anda da böyle. He, eridi mi? Kasa ciddi bir şekilde eridi benim de. Ciddi bir şekilde eridi. Ama işte piyasanın olayı bu. Geçen yıl Eylül Ekim'de, şimdi örnek veriyorum, ben arkamı sizlerle sıfır altıda paylaşmışım. Arkam ne olmuş? dört dolardan iki dolara düşmüş. Ben sıfır altıda almışım arkamı yani. Anlatabiliyor muyum? Ya da F E D ya da işte ne bileyim Ocean'ı sıfır otuzlarda falan aldık. Bunlar birleşecek. Bunlarla ilgili Twitter'da mesaj attım ben size. Ha, son dönemde aldıklarımdan zarardayım. Ee, o ayrı. Mesela E N S sekiz dolar, on dolar, on beş dolar, on yedi dolar full almışım yani. Hala da almaya devam ediyorum E N S. Onu da söyleyeyim. E, çünkü benim şöyle bir beklentim var. Bakın Ethereum B T C'ye bir gelelim mi? Ya Ethereum B T C çok tuhaf duruyor. Çok tuhaf duruyor arkadaşlar. Yani, yani içimden geçen B T C sanki belli bir bant aralığında yataya girecek. Ethereum S bir, E T F S bir onayıyla, yani Ethereum E T F'lerin başlamasıyla e, Ethereum odaklı coinlerde ayrı bir rally başlayabilir. Bununla ilgili bir önceki videoda o coinleri söyledim. Şimdi tekrar girmeyin buraya. Dün hatta o coinlerde ekleme yaptım yani tekrardan. Şu anda da hemen hemen aynı yerdeler. Çünkü ben ekleme yaptığımda B T C altmış K'daydı. Daha sonra elli sekize düştü. Şu an altmış bir K'da. Hemen hemen aynı yerdeler. Yani Ethereum B T C e, paritesi sıfır sıfır elli altı üzerinde kapatması pozitif olur. Şimdi Bitcoin dominansa da bakıyorum. Bitcoin dominansta şurada bir yükselen trend vardı. Gene altına kırmış. Bakalım fake mi kalacak, gerçekten mi kırmış? Bunu biraz zaman gösterecek. Ama altına kırdı. U S D T dominans çok önemli bir dirençten red yedi. Bak beş otuz, beş otuz milimetrik döndü bak. beş otuz milimetrik döndü. Yani e, bunun şöyle bir beş, e, dört dokuz altında kapatması çok pozitif olur. Eğer kapatmazsa bilin ki U S D T dominans yürüyor. Yürüyecek. B T C dominans o yüzden düşüyor. Yani altcoin'lerle alakası yok ki bunun. U S D T'lerle alakası var demektir.
İşin özü, lafın özü arkadaşlar. Şu an elli dokuz altmış üzerinde kaldığımız sürece bir altmış dört bin beş yüz, daha sonra altmış yedi bin altmış sekiz bin bandı deneme e, beklentim var. altmış yedi bin, e, altmış sekiz bin üzerinde yeni bir şey başlar e, arkadaşlar. E, yükselen trend rally heyecanı başlar. Ethereum S bir onayı kapıda, Temmuz'un başında bekleniyor. iki Temmuz civarı. E, on bir Haziran, e, on bir Temmuz A B D enflasyon verisi var. Temmuz'un son gününde A B D faiz kararı var. Ben buralardan olumlu veriler geleceğini şahsen düşünüyorum. Şahsen. Özellikle Temmuz'un on birindeki Ethereum, ama ne Ethereum'u? Ee, şey, e, A B D enflasyon verisi arkadaşlar. A B D enflasyon verisinden sonra yukarı yönlü olumlu bir dönüş yapabileceğimizi şahsen düşünüyorum. Bakalım zaman gösterecek. Yani kripto adına söyleyeceklerim. elli dokuz altmış bin üzerinde kalıcı olduğumuz sürece altmış dört bin beş yüz artık altcoin'lerin pozitif ayrışmasını beklerim. Daha sonra altmış sekiz bin altcoin'lerin gene pozitif ayrışmasını beklerim. Özellikle Ethereum odaklı coin'lerin. Eğer elli dokuz binin altına kapatırsa bilin ki biz negatif, biz negatif ayrışırız yani. Toplumda negatif ayrışırız yani. Kapanırız herhalde. Durum bundan ibaret. Ya İstanbul borsası, Allah keşke İstanbul borsası gibi olsa. Abi üç yüz yirmi beş diyorum geliyor. üç yüz on diyorum geliyor. Evet, üç yüz yirmi beş direncine gelmiş. Üzerinde kapatırsak üç yüz kırk. Kapatmadığımız takdirde altı doğru desteğimiz üç yüz yedi üç yüz on. Gram altın gram gümüşte arkanıza yaslanın. Ee, mümkünse Eylül Ekim'e kadar da çok ilgilenmeyin. Ondan sonra bak zaten konuşuruz arkadaşlar. Gram altın gram gümüşü tekrar. Anlatabileceklerim bunlar. Video like ve yorum atıp bana destek çıkmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.